Tamam Emo. Bence bu kadarız değil mi? 5 kişiyiz. Bas. Bas hadi görelim. Hadi bakalım. Bu Kemal'in bu arada, haberiniz olsun.
İyi kopya geldi.
Tamam, kopyayı kaldırıyoruz hocam. Çevir, Aatrox'a gelsin bu da. Abi bu adam hep bunlar çıkıyor ya bak. Harbiden bak ya. Çok güzel şeyler çıkıyor. Umarım Bonnie çok kötü birisine çıkar. Bu sana Emre. Çevir.
Üstüme gelmezse ben bir şey bilmiyorum.
Pyro geldi. <laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ateşti galiba, doğru muyum? Ya da yanlış mı biliyorum? Bu Mücahit'e, en sonunda bana.
Bonnie sen çıkarsa aşırı gülerim.
Uçma geldi Mücahit. Çok iyi. OP, OP hocam, OP.
Şu an en iyisi Aatrox'ta değil mi?
Evet, Aatrox'taki iyi. Ama sende de kopya var oğlum. Sen de kopyalayabiliyorsun.
Evet, çalacağım hepinizden ağlayın.
Allah'ım Allah'ım, çok kötü şeyler kaldı ya. Bak 2 tane 3 tane kötü kaldı ya.
Empet geldi. Ay Empet.
Bu Empat neydi lan?
Seninki daha iyi.
Benimki şey mi acaba? <laughs> En iyi güç olarak.
Yanına gider gitmez direkt çekiyorsun, kopyalıyorsun güçleri.
<laughs> Easy, easy, easy. Ben kazandım, easy. Furkan'a var ya.
Hadi Furkan bir Bonnie Club gelsin.
Furkan'a ve Deku'nun gücü gelse var ya, patlarım ha. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size Palladium modunda arkadaşımla beraber hayatta kalmaya başlıyorum. Umarım videonun keyif alır. Umarım videoyu çok seversiniz. Bu arada burada arkamdaki bu eşek ve bu pembeli hariç. Bu arada pembeliğe katmıyorum. Bu hepsi addon yapımcısı. Hadi bay bay. Başka bir şey demek istemiyorum. Ben gidiyorum. Easy.
Hadi batak.
Easy. Ya bu adamda süper hız var ya şimdi bak.
Saldırın.
Bende de var ve hani easy man, easy man, easy. Ya abi yakmayın, yakmayın, yapmayın, yapmayın.
Hocam ben
Bak şurası spam noktası.
süper ol.
Ben o yüzden oraya ayarladım, haberiniz olsun. Aa, bana süper hız geldi yine.
Ne yapayım, ne yapayım?
Sen benden niye aldın?
Çok hızlıyım zaten.
Sen benden niye aldın?
Düşene kadar ben alıyorum.
Sen benden niye aldın? Sen benden, ben de hızlıyım.
Ben senden almadım. Kim dedi öyle şey?
Ben de hızlıyım. Hadi.
Kim dedi öyle şey? Gel.
Ne yani, hızımı mı arttırayım? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Eşek seni.
Ben full değil.
Yakalayamıyorum ki, çok hızlı. <laughs> Emre'ye vurdum giderek. Abi Emre'ye bir tane patlattım. Aga gelin Mücahit, beraber takılalım mı Mücahit?
Ay yakma yakma.
Gel abi
Yakmayın.
Ne yapıyorsun lan?
takılalım.
Yakmayın.
Gel abi takılalım. Beni bunlarla bırakma abi.
Dur ya, bu adamın gücü çok fazla ya. Hadi gidelim.
Hoca dağda
Ya ne yapalım?
Aga bir şey diyeceğim.
Ben kasılmaya başlıyorum ona göre.
Mücahit beraber takılalım. Canım sesim geliyor mu? Nerede bunlar?
saldırın.
Ha, Mücahit buradaymış. Mücahit bana uçma gücünü bana verir misin ya? Beraber uçalım Mücahit gel. Bende de uçma var da. Senleyken işe yarıyor ama. Biz takılalım Mücahit baş başa. Ha, ne dedin o işe? Ben zaten uçma gücünü zaten seviyorum. Ulan Mücahit var ya burada beni... Aa dur, şey açmadım, şey açmadım dur. Allah'tan var bak, şu voice modunu kurdum bak. Bu eşekler konuşmak zorunda. Mecburiyetinde. Bana taş kassana ya 2-3 tane ya. Vallahi Mücahit. Ha, dur ben hallettim. Tamamdır. Ekipten ayrılınca anlık bizim ses seviyesinin yok oluşu. Mücahit ben gidiyorum. Yapacak bir şeyimiz yok. Ben gideyim yukarıda şey toplayayım, yemek toplayayım. Bizimkilerin yanına gideyim. Bekle, senden şu içme gücünü bir alayım.
Hayır! Ekip ya. Gücüm kalmadı. Yanıma gelin. Benim güç... Lan ne oluyor lan burada? Gücüm kalmadı Emre. Bana ateş gücünü bahşeder misin? Teşekkürler. Ne haber Emre, nasılsın? Hey ya, keşke Alpha Oran falan olsaydı ya da One for All falan olsaydı. Köylü beyler, köylü beyler. Hello, hello. Birisi sandığı yutmuş. Nereye çekiyorsun? Nereye? Vuramıyorum buradan.
He. Öyle.
Eşek ya. Ben bu takımın <laughs> ya bir şey demeyeceğim. Bizim ekip eşek abi. Bizim ekip harbiden eşek ya. Ben diğerlerin yanına gideyim. Ya abi yanıma gelip bana hız gücünü versen ölür müsün be adam? Ya neyse bir şey demeyeceğim. Dışarıdan uçak geçiyor. Umarım sesi gelmiyordur ya. Emre ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kızsın. Adam benim demirlerimi çaldı ya. Abi ekip o kadar yamyam ki. Her şeyi almışlar. Yataklar kalmış tek. Emo ne yapıyorsun Emo? Geldim geldim. Hocam ben takım arkadaşımı buldum hocam. Benim takım arkadaşım Emo Felix'tir. Abi takım arkadaşımı kaybettim. Emre! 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 Neredesin? Neredesin ya? Benim Mücahit'le beraber gezmem lazım ya. Aa, yüklediğim dungeon modunun şeyi. İyi. Bakalım. Ben evimi buldum hocam. Burası benim evim galiba. Gelişimi yaptık. Efendim restoranımıza hoş geldiniz öncelikle. Şimdi biz buradan 4 tane etimizi ısıtalım. Evet. Bizim ekip buraya da tabii ki de eşeklik yapmış, lootlamış. Bırakmıyor, bırakmıyor peşlerini, bırakmıyor. Hocam çok pembe ya. Çok pembe. Fazla pembe. Ne yapıyorsunuz lan? Nerelerdesiniz? Oğlum adamlar demir sete geçmiş.
Ben madendeydim valla.
Diğerleri nerede? Furkan çok hızlı çank açıyor.
Ona Kaan burada mı bu arada?
Kaan'ı bilmiyorum, görmedim.
Kaan kimse de yok ki.
Furkan nerede?
Kaan biz takım olalım.
Allah aşkına. Bu sunucudaki Furkan eşeği nerede?
Gel seni zengin ederim.
Ben takım arkadaşımı seçtim hocam. Benim takım arkadaşım bu adam. Sen benim demirlerimi geri versene lan.
Lan ne oldu? Niye öldürdünüz? Ne güzel kasılıyordum.
Demirlerimi ver lan.
Herkes Kaan'la gelsin dedik.
Demirlerimi ver lan.
Ne istiyorsun?
Demirlerimi ver lan. Demirlerimi ver lan.
Demir mi? Hepsini harcadım. <laughs> Hayır hayır.
<laughs> Bak.
Şuna bir tane vurayım ya.
Gerizekalı.
Mücahit bizi duyuyor. Mücahit bizi duyuyor. Hadi o zaman gidelim. Bak şu dağın arkasında çok güzel şey var ha.
Oğlum biz de bekleyin, biz uçamıyoruz.
Hadi seni bekliyoruz hadi. Mücahit var ya beni hiç beklemiyor bak. Benim gücümü biliyor, beni beklemiyor bu adam ha. Emre ne oldu lan ha? Ezik. Ha? Uçabiliyor mu lan ezik? Ha? Ha? Ne oldu lan ezik? Ha? Aa, sen benden bir güç al var ya seni tak aldım aşağı.
Müca'dan uçmayı çaldım. <laughs> Kolaydı.
Ben bu Emre'yi öldüreceğim. Furkan bana yaklaş. Bana yaklaş. Furkan. Furkan bana yaklaş. Furkan. Furkan. Furkan lan. Ya Furkan bana yaklaş.
Alo bu Alo vardı.
Bana bana. Bana yaklaş. Bana yaklaş. Senin gücünü çalmam lazım gel.
Senin demirlerini almaya gidiyordum gene ki bana.
Tamam gel. Boş ver gel. Yukarıya buradan buradan.
Geliyorum.
Ha. Allah'tan senin gücün var ha. Eşek Emre beni öldürttü ya. Hadi buradan gidelim o zaman. Şuradan bak. Şurada keşfedecek yer var diye biliyorum. Doğruysam.
Ya ben bir sürü yer keşfettim, madene girmiş.
Vay.
Eşek sen zaten hızlısın. Senin keşfetmen çok doğal.
Yani biraz.
Oğlum siz uçamıyor musunuz lan ezikler?
Geldim Mücahit, geldim. <laughs> Mücahit bak benim yanımda takılıyor. <laughs> Sırf uçmayı kopyalayayım diye. <laughs> Hadi gidelim Mücahit. <laughs> Abi şaka gibiyiz.
Nereye gidiyoruz? Aa şurada köy var. Yok lan.
Köye gidelim. Bu ne? Aa maden. Bir tane daha var ileride bak, yakın olana gidin. Buna gitmeyin. Buna gelmeyin. Yakın olan neredeydi? Şurada mıydı?
Ya hemen çaldım Mücahit ya.
Ne vardı ki?
Neyse. Bir rakip. Ben mumları çaldım.
Hocam Furkan da benim.
Oğlum şu domuzları kessenize.
Ben mesela uçarken süper hızımı kullansam. Abi bir şey diyeceğim. Çok OP'yim lan ben. Ama işte bir yere kadar OP'yim. Çok değil yani. Hadi ekip.
Alo neredesiniz? Ha geliyor.
Toplanın oğlum, toplanın.
İmdat.
Aa öldü enayi.
Oğlum bu Enderman'i kim kızdırıyor ya?
Şu an ne yapıyoruz onu bir söylesenize.
Seni dövüyor.
Dolaşıyoruz işte, yer keşfediyoruz. Köy aramıyoruz ya. Dolaşıyoruz şey gibi.
O kim lan?
Bak ben mesela burada bir tane bir şey buldum. Emi bak bir tane harita buldum. Haritaya bakıyorum bir de arada. Eğer yaklaşırsam oraya gideceğim.
Aa şurada bir şey var. Köy gibi bir yer var.
Köy zaten orası. Ulan var ya Mücahit o kadar hızlı ki. Yetiş. Furkan'la beraber koşuyoruz. Amına ki Furkan çok iyiyiz lan. <laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum Furkan'la beraber hızlı olunca anlık gelen güç ya. Harbiden güç ya.
Ben... Gelin maden yapacağız.
Evet madene gidelim ya yavaştan bir. Furkan zaten benim bütün demirlerimi çalıyor abi yüzsüz gibi. Sen niye bu kadar güçlü köylülere şey yapıyorsun? Sen niye bunları ayarlıyorsun? Aa bunda şey var.
Ha bu ne?
Suda nefes alma var bu köylüde. Bana torç ver bari. Kaç tane var? 3 tane mi?
Yok lan.
31.
Yarım 31 <laughs> tane
Abi şaka gibi ya. Demir, 3 tane demirim varsa gidip kendime şey yapacaktım da yok galiba ya. Neyse hadi gidelim.
Vereyim mi?
3 tane demirim var mı?
Var ama ısıtılmamış.
Yok olmaz o zaman.
Şey fırın da var.
Yok yok gerek yok gerek yok gel. Boş ver. Abi Aatrox'a bak be, tek başına savaşıyor ya. Geldim Aatrox. Vuralım Aatrox. Sağ ol kanka. Ben bir tane yer buldum Kaan. Tam böyle var ya şey gibi ha. Samurayların yaşadığı yer ha. Çok güzeldi. Bak bu haritayı da bak oradan buldum. Ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Öyle. Sağ ol bana konuştuğun için. Ben zaten tek başımayım.
Emre gene ne yazdın ya? Gene ne buldun? Nasıl buldun burayı yine ya? Sen çank açıyorsun oğlum bak. Senin yüzünden lag giriyor ki buraya. Eşeksin oğlum sen. Başka bir şey var mı Emre? Yok. Ben madendeyim. Sen suda nefes almayı kopyalamışsın bakıyorum da. Sen bu yüzden köylü arıyorsun. Ama bunlar videoda gözükecek. Bunu sen de biliyorsun değil mi? Hangisini vereceğim? Şunu. Bunu istiyor. Bak şuradakini. Oğlum var ya herkes şu an bak birbirine düşüyor. Bizle Emre var bak buranın var ya içinden geçeriz ha. Ekibe baksana. Furkan nerede Allah bilir. O değil, bu çark sistemi de bence çok iyi oldu ya. Çünkü çok fazla gereksiz güç vardı. Onları en azından atlamış olduk. Yani dodge'lamış olduk bir nevi. Umarım var ya videonun sesi bugün iyidir ya. Vallahi bak geçenki videoda şey yapmışsınız, söylemişsiniz de iyi güzel hoş da ben bilmeyerek yaptım ya. Eşeklik yaptım bir tık yani. Bir tık yani çok değil. İyi olan kısmı ise eğer kendi güçlerimiz biterse kendi eklediğimiz özel bir addonla beraber güçlerimizin hani bu nasıl desem sol üstteki yeşil ve kırmızı bar var ya şu an görüyorsunuz. O arkadaşlar biterse eğer ki hani tekrardan doldurabiliyoruz. Bu da hani kendi eklediğimiz addon'a özel yani bize özel bir şey. Aynı şekilde arkadaşlar Gojo'yu da buraya ekleyeceğiz. Çünkü onu da Furkan yapıyor Gojo'yu da işte öyle. Bu arada arkadaşlar Ben 10 saatini çağırabiliriz. Umarım Emre bulur. Çünkü biz Emre'yle takım olduğumuzda genelde hani sunucudaki her şeyi yapıyoruz. Ve hani en güçlüsü oluyoruz. Emre'de bu arada doğal güç olarak hani bu kopyalama gücü vesaire var ya mesela benim gibi aynı. Bende mesela daha iyisi var, daha OP'si var. Hadi bakalım ne olacak ne bitecek göreceğiz ya. Umarım çok iyi oluruz, çok güçlü oluruz ya. Ben bu arada büyük ihtimal ilk gün hatta ikinci videoda flash yapmış olurum arkadaşlar. Çünkü flash'in yapılışı o kadar basit ki bak hemen size göstereyim. Buradan tamam mı? Kozmik yazıyoruz. Kozmik arkadaşlar suitleri craftlanabilişi yani. Bak mesela bu şekilde craftlayabiliyoruz. Bunu hemen şey yapalım. Ondan sonra bunu yapalım. Ondan sonra da bakalım Kozmik'i var mıymış? Yokmuş. Bunların gözükmüyor. Çünkü Superman'le Flash bence gayet OP. Aynı şekilde arkadaşlar Invincible var da nasıl desem ne yazılıyordu o? Ya da kostümün ismi neydi? Omni. Aynen bakın Omni-Man de arkadaşlar yine kolay yapılıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada Omni-Man çok OP. Bence yani çok OP. Umarım yapabiliriz ya. Umarım olur. Hadi bakalım. Çünkü Omni-Man'in vuruşu şey yani Superman'i mesela bayıltabiliyor. Biz geçen denemiştik de. Aynı zamanda bu insanlar mod sahibi olunca da arkadaşlar birazcık farklı gelmiyor da değil. Çünkü hani bunları hepsi kendisi yapıyor. Aynı şekilde Gojo'yu da Furkan yapıyor ya. Şimdi Furkan Gojo'nun nasıl olduğunu, nasıl güçleneceğini vesaire biliyor yani az buçuk bir şey. Ha, biz bilmiyoruz. Hani öğreneceğiz inşallah yavaş yavaş. En azından modu test ediyoruz, modları deniyoruz. Olmuş mu olmamış mı, eksikleri var mı? Hani yine bizim işimize yarıyor. Umarım da siz hani bu seriden de keyif alırsınız. Ben çünkü çok keyif alacağımı düşünüyorum. O kadar. Bu arada normalden TP atmam da Emre ile gizli kaçak iş çeviriyoruz. O yüzden atıyorum. Yoksa atmam. Ben bu OP'yi Emre'ye versem var ya, Emre şu an sunucunun içinden geçmişti zaten. Maden, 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 maden. Yeter artık. Hoş geldin. Oo! Emre?
Emre? Sen ne yaptın paşam kendine? Paşam kendine ne yaptın paşam? Bana da mı yaptın? Güzel. Aga burası nere? Burası nere? Gene demir. Bırakmıyor peşimi, bırakmıyor. Çok seviyor. Bu ne? Hayallerim de hocam yok oldu, gördünüz mü? Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Öncelikle Emre ile beraber küçük bir ev kuralım. Slash msg Emaflex. Biz önce küçük bir ev yapalım. Spawn'a. Sonra mekan değişiriz Emo. Arkadaşlar bu aramızda. Bu video yayınladıktan sonra, tamam mı? Şimdi her şey gözükecek ve diyeceğiz ki hocam biz bir şey yapmadık. İşte video çekmenin mesela zararı da bu, tamam mı? Çünkü kimsenin arkasından iş çeviremiyor ve çok garip oluyor. Bazen kralların ölmesi gerekir evlat. Ama bilmiyorlar ki o kral işte OP. Hoş geldin Emre. Nereye gidiyorsun? Ben seni spawn'a göndermedim mi lan? He? Eşek. Aa, köy var orada. Gidiyorum lan ben buralardan. Gidiyorum lan. Al lan bu elmalar senin olsun lan. Ben spawn'a gideceğim, tamam mı? Ev yapacağım ve burada videoyu bitireceğim.
Neredesin lan?
Ne yapıyorsunuz lan?
Ana burada. Sen ne yapıyorsun? Ben şuraya ev yapıyorum.
Ben de buraya ev yapıyorum.
Ana sen buraya mı yapıyorsun?
Evet, ben de buraya yapıyorum.
Ay güzel. Benimki pembiş bir ev olacak.
Git lan. Git lan. Git lan. Gelme lan buraya. Güzel oldu ha. Yakıştı ha. Tekrardan merhabalar. Sunucudayız hala ve arkadaşlarım da sardığı için ve beni de sardığı için hala şu anda aktifiz. Peki videoya Umut niye girdin diye soruyorsunuz. 30 levele geldikten sonra arkadaşlar karakterimin gücünü aktif ettim. Ve bakın şu anda bu şekildeyim. Hemen göstereyim bakın. Bunu aktif ettikten sonra artık nereye bakarsam bakayım güç alabiliyorum. Hani istemediğim kadar güç alabiliyorum. Cidden muazzam bir şey. Mesela Regeneration. Ben yok ya, tak alıyorum, artık Regeneration'ım var. Çok fazla gücüm var. Hani bayağı fazla gücüm var. Aynı şekilde arkadaşlar bunları da hani geri verebiliyorum. Bakın mesela bunu geri verdim. Bunu da geri verdim. Ve bu şekilde bayağı bir güçlüyüm. Yani çok güçlüyüm. Fazladan güçlü. Tabii ki de eksik olan bazı yanlarım var mı? Evet var. Çünkü bende bazı güçler... Emre ben videoya girdim he. Ve burada birisi varken benim şu anda güç barım 4'ten 5'e çıkıyor. Ne gücü acaba olabilir? Böyle yani şu an arkadaşlar durumlar bu şekilde. Bir tane çanta elde ettik bu arada. Bakın bu şekilde. Aga uçmak kadar eğlenceli bir şey yok ya. Harbiden yok ya. Baksanıza hani kimse bana bir şey yapamaz şu an. Dön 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 dön.
<laughs> Ya hayır ya. Ya benim alacağımı niye alıyorsun Emre? Ver bana. O benim. Git. Alayım. Videodayım. Oğlum niye alıyorsunuz? Tamam. Easy. Print halini ben sana veririm. Hatta fazladan varsa Müce'ye vereyim bak. Ha bak. Al Müce, print halini vereyim sana. Al. Arkadaşlar yeni bir günden selamlar. Şimdi biz niye çöldeyiz? Bunun sebebi ise ben Moon Knight olmak istiyorum. O yüzden çöldeyiz. Ve aynı şekilde bizim eşeklerde invite atayım da sonrasında bana demesen Umut invite atmıyorsun diye. Öncelikle çölde böyle mekanları bulup içlerindeki kumları böyle temizlememiz lazım fırça yardımıyla. Yani şu şekilde göstereyim. Hemen buraya geldik. Ondan sonrasında burada eşyalar çıkacak arkadaşlar. Tabii ki de buradan çıkan eşyalar bizim için bazen önemli, bizim için de bazen önemsiz. Mesela kılıç çıktı, kötü, önemsiz bu. Buradan Moon Knight'ın eşyalarını toplamaya çalışacağız ve ben bunu yaklaşık 4 saate yakın yapıyorum. Ve hala da güzel bir şey çıkmadı. Ta ki bundan önceki kazdığıma kadar. Bu arada bu da kemik galiba ama bakayım mı? Evet, kemik. Yani çok güzel bir şey çıkmadı şu ana kadar da. Görmüş olduğunuz gibi hepsinin içine bakıyorum ne çıktı ne çıkmadı diye. Mesela buna gerek var mı? Var, olabilir. Aa bak mesela buna gerek var. Çünkü ben mesela gücümü aktif etmek istemezsem, yani gücümü kapatmak istesem bu lazım arkadaşlar. Ve bir tane daha altın geldi. Buna gerek yok. Aynı şekilde buna da gerek yok. Bu arada dikkatli kırın. Eğer ki yanlış bir şekilde kırarsanız mesela bakın. Buna tamam mesela kemik var. Ben bunu tam bilmeden dedim ki bak ben bunun altını kırayım dedim. Bakın bu da yok oluyor. Bu yüzden dikkat edin. Haberiniz olsun. Lütfen git. Bak. Lütfen. Eşek. Lan! Bu arada arkadaşlar Ben 10 videoma cidden çok ilgi göstermişsiniz. Cidden çok teşekkürler bu arada. Umarım hani ilginize layık bir video olmuştur. Çok mutlu oldum. Şimdi arkadaşlar bu tarafa doğru gideceğiz. Çünkü bu tarafta şey vardı. Moon Knight olma yerimiz vardı. Şimdi buraya doğru yavaştan gidelim. Şimdi aynen öyle, bakın burada. Bum. Hadi tahmine göre yaptım biliyor musunuz bunda? Oy hocam ben bu oyunun prosu olmuşum ya. Bakın şimdi burayı açacağız, tamam mı, komple böyle. Hazırsanız başlayalım. Abi cidden çok iyi gözüküyor ya. Hadi bakalım. Tekrardan Moon Knight olma seansı. Abi çok güzel gözüküyor ya. Burada arkadaşlar hani bize konuşuyor, konuşuyor. Diyor ki işte sen artık yeni benim ay şövalyemsin falan diyor böyle. Beni gaza getiriyor. Oy geldi. Geldi, dönüştük artık. Nice.
Bunu Halı Felix yazan kimse onu banlayacağım hocam. Banlayacağım. Easy. Basitti. Aga fakirliğimiz şaka mı? Hocam ama var ya kaç stack getirdim. Neler neler getirdim. Bir bilseler var ya. Of. Agalarım ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ya bu şekilde de video artık bak Moon Knight'ta olabiliyoruz. Aynı şekilde istediğimiz güçleri de kullanabiliyoruz ve bakın hani seçebiliyorum, tamam mı bu güçleri? Mesela örümcek hissini seçebiliyorum. Üstüne cep boyut, üstüne Kitsune'yi de seçebiliyorum. Bu arada Kitsune'yi seçsem ne olur? Bir şey olmadı bak. Kullanabiliyorum aynı şekilde. Bakın şimdi göstereyim size. Aa ben Kitsune'yi seçtim ama açmam mı gerekiyor acaba? Evet açmam gerekiyor bak bunu. 22 levelde vermeyeyim ya. Kasmak çok zor levelleri ya. Neyse vereyim bari, vereyim. Gelin gelene kadar. Bakın. Yeşil mi? Bu ne? Abi yeşil gel. Ben bu arada bunun rengini değiştiririm. Cidden değiştiririm bak. Kendimi Naruto yapacağım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Ben gidiyorum. Birisi oraya end portalı kurmuş. End'i birazcık keşfedeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.